Aşkım şuraya bak, eskiden burada spor yapardım. Şimdi ise yürüyemiyorum bile.
Aşkım sakin ol. Doktor ne dedi?
altı ay tedavi. Belki tem iyileşirim. Belki topal kalır dedi.
Oha! Umarım topal kalmazsın.
Umarım, çünkü topal kalırsam ne yapacağımı ben de bilmiyorum Aslı.
<laughs> İşte Kerem komiser sakat. Karısının çantasında kesin güzel şeyler vardır. Onu çalayım. Nasıl olsa sakat olduğu için beni yakalayamayacak. Gelin bakayım şimdi siz buraya. Hop!
Ay olamaz. Çantam Kerem. Çantamı çalıyorlar.
<laughs> Çaldım işte.
Hey sen, geri getir çantayı. Ben Kerem komiserim. Şimdi seni yakalayacağım. Hı?
Uy, beni mi yakalayacaksın? <laughs> Şuna bak oğlum, sen daha yürüyemiyorsun lan gerizekalı. Beni nasıl yakalayacaksın?
Hırsızlık yapma. Onun çantasını geri ver yoksa seni tutuklarım.
Hadi lan oradan, sakat polis mi olur gerizekalı? <laughs> Şuna bak, ezik seni, ezik ezik.
Ulan gösteririm ben şimdi sana. Gel buraya. Saygısız herif.
Ee, yetti be, al sana çanta. <laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aa, ulan sakat adama vurulur mu? Saygısız herif. Kimse sana edep adap göstermedi mi?
Hırsızım oğlum ben, ne edep adabı, Allah Allah ya.
Doğru ya, adam hırsız. Bir de edep adap göstermediler mi diyoruz? Adam zaten hırsız. Edep adap olsa hırsızlık mı yapar? Salaklık bende. Aslı aşkım, üzgünüm. Ben şey bacağımdan dolayı.
Çantamda her şey vardı Kerem. Kartlarım, param, kimliğim, her şey, anladın mı beni? Hepsi gitti.
Biliyorum aşkım, çok üzgünüm. Eğer bacağım sağlam olsaydı ben biliyorsun.
Evet Kerem, eğer bacağın olsaydı, eğer eski Kerem olsaydın, sen eskiden onu iki saniyede yakalardın, biliyorum.
Bu hiç adil değil Aslı. Ben, ben sakatlandım.
Bilmiyorum Kerem ama artık bana güven vermiyorsun. Yanında kendimi güvende hissedemiyorum.
Ne yani, yanımda güvende hissetmiyor musun? Tabii ya, seni koruyamam ki. Sakatım sonuçta. Hissetmezsin tabii. Aslı, ne oluyor burada, ne yapıyorsun?
Tüm eşyalarımı topladım. Geriye bir şey kalmadı Kerem.
Aslı, doktorlar iyileşeceğimi söylüyor. altı ay içinde.
Altı ay mı? Kerem benim hayatım duramaz. Artık sen eskisi gibi değilsin.
Eskisi gibi değil miyim? Ne demek istiyorsun? Yani görevde bu hale geldim. Çocukları kurtarmak için kendimi feda ettim.
Oradaydın, gördün.
Gördüm ve senin bir kahraman olduğunu da biliyorum Kerem. Ama ama dün o hırsız çantamı çaldığında sen peşinden bile koşamadın. Adam sana tokat atıp gitti. Yanımda güvende hissetmiyorum artık. Maddi sıkıntılar, sakatlık, belirsizlik.
O hırsız olayı mı? Aslı lütfen, bacağım iyileşiyor. Birkaç ay sonra her şey eskisi gibi olacak. on yıldır birlikteyiz. on beş yıl hatta. Zor zamanında beni bırakma.
Zor zamanlarda değil Kerem. Artık bu bizim yeni hayatımız. Ve ben bu hayata hazır değilim. Üzgünüm. Elveda Kerem.
Aslı dur, saçmalama, gitme. Aslı hayır dur, olamaz. Nereye gidiyorsun? Çantanı unuttun.
Olsun. Yeni sevgilim bana her şeyi alır.
Ne? Yeni sevgilin mi? Ne diyorsun sen? Bu şaka olmalı. Onu bırakayım diye.
Aslı, aşkım nasıl ama? Senin için hazırladığım masa güzel değil mi? Güzel bir akşam yemeği ikimiz için özel.
Ay evet, gerçekten harikaymış.
Hatta senin için özel bir sürprizim daha var. Senin için bir müzisyen getirttim.
Abla var mı bir istek parça? Hemen çalayım size abimle.
Ay inanmıyorum, ne kadar romantik. Özel bir müzisyenimiz bile var. Çalın, romantik bir şeyler çalın.
Tamam abla, hemen çalıyorum. Onlar arkadan avlarlar lar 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 lar.
He kardeşim, ne yapıyorsun sen? Romantik bir şey dedik lan. Niye köpek şarkısı söylüyorsun?
Pardon abi, yanlış anlamışım. Hemen düzeltiyorum repertuarımı.
Bu da ne böyle? İnanmıyorum. Gerçekmiş. Aslı beni kandırmıyormuş. Gerçekten bir sevgilisi var. Aslı nasıl yaparsın bunu? Daha, daha birkaç gün oldu. Ama bunların hesabını önce bana vereceksin Aslı. Beni öylece terk edip gidemezsin. Aslı!
Kerem, burada ne işin var senin?
Seninle konuşmaya geldim. Lütfen benimle gel. İleride konuşalım.
Aslı, kim bu sakat? <laughs>
Hı, sakat mı dedin sen?
Evet, görüyorum ki eski sevgilin. Aslı bana anlattı. Dinle dostum, Aslı artık benimle. Artık senden daha iyi birini buldu. Yani beni. <laughs> Senin gibi zavallı bir engelliyle olacağını mı düşündün yoksa? He?
Ben bu sakatlığı vatan için aldım. Bu şehir için, bu şehrin güvenliği için. Senin gibi parası çok, kalbi küçük insanlar için.
Ee, yeter artık be, al sana. Ee!
Hayır olamaz. Durun, yeter.
Defol git buradan Kerem. Defol dedim sana. Bir daha sakın seni Aslı'nın yanında görmeyeyim. Tamam mı?
Aslı lütfen bana bak. on beş yıl, on beş yıl birlikte olduk. Ben seni sevdim. Sana sadık kaldım. Seni hep çok sevdim.
Kerem bitti artık. Bitti. Üzgünüm.
Bir gün, bir gün pişman olacaksın Aslı. Göreceksin. Çünkü gerçek aşk parada, güçte değil, kalptedir.
Defol git buradan Kerem. Defol dedim sana.
İkiniz de pişman olacaksınız. İkiniz de.
Oh, Kerem'den ayrıldığım çok iyi oldu. Artık havuzlu bir villada yaşıyorum. En iyisi gidip havuzuma gireyim. Oh, he? Ne oluyor orada ya? Bu kız da kim? Hop hop hop. Ne oluyor burada? Bu kız da kim? Çabuk bana bunun hesabını ver.
Ne hesabını mı vereyim? Bu kız benim sevgilim. Tanıştırayım. Senden daha güzel.
Ay evet canım. Senin gibi bacozla sevgili olacağını mı sandın Murat'ın? <laughs> Ne? Sevgilin mi? Ne diyorsun sen ya?
Basbayağı sevgilim kızım, Allah Allah. Biraz tartışmıştık da o yüzden onu kıskandırmak için seni yemeğe çıkartmıştım ben. Sen de hemen gaza gelmişsin. Havuza mı gireceğim bir de? Hayır, yasak sana. Ayrıca biz seninle sevgili falan değiliz. Altı üstü bir yemeğe çıktık ya. Defol git şuradan. Sevgilim kızar bak.
Ay canım, hemen heyecanlanıp havuza girmeye çalışıyorsunuz. Maalesef senin gibi fakirler havuzumuza giremez. Ya ne diyorsun sen? Yemeğe çıktık, sevgiliydik. Kerem'i terk ettim ben senin için.
Kerem'i mi? Sakat adamdan kurtulmuş oldun işte. Bana teşekkür etmen lazım. <laughs> Hadi defol git şimdi buradan.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Sen nasıl bir insansın? Yazıklar olsun sana. Nefret ediyorum senden.
Hadi kızım.
Hadi ötede nefret et. Hadi trafik yaratma burada. Hadi.
Ay hadi canım, bye. Öptüm seni.
İşte yavaş yavaş adım atabiliyorum. Bekleyin beni, bekleyin, görürsünüz. Ben Kerem komiser olarak geri döneceğim buraya. Göreceksiniz. Bu emniyet benim. Az kaldı. Bu sakatlık beni engelleyemez. Kimse beni engelleyemez. Ben Kerem komiserim. Arkadaşlar benim daha hızlı ayaklanıp yürüyebilmem için hemen kanala abone olup videoya like atar mısınız? Hadi arkadaşlar, desteğinize ihtiyacım var. Ayrıca yorumlarda bana sağlık mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Hadi yorumlara yazın. Bana söylemek istediğiniz her şeyi yorumlara yazın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Umarım siz beni seviyorsunuzdur. Çünkü Aslı polis bile beni sevmiyormuş. Beni seven insanların yanımda olmasına ihtiyacım var şu ara. Çok kötü zamanlar geçiriyorum. Gücümü toplamam lazım.
He Kerem, vay canına. Sen yürüyorsun.
Pek sayılmaz. Yürümeye çalışıyorum işte.
Kerem, seninle bir şey konuşabilir miyim? Şey, ben haksızdım. Çok haksızdım Kerem, sen benim için hayatını ortaya koyarken ben sadece parayı ve gücü gördüm.
Evet Aslı, biliyorum. Bana bilmediğim şeyleri mi anlatacaksın yoksa bildiğim şeyleri anlatmaya devam mı edeceksin?
O adam beni kullandı. Meğersem sevgilisi varmış. Beni oyuncak gibi gördü. Sevgilisini kıskandırmak için kullandı beni. Sen haklıydın. Gerçek aşk parada değil, kalpteydi. Beni affet Kerem, ne olursun.
Bana bak Aslı, sen beni en zayıf anımda terk ettin. O hırsız çantanı çaldığında ben koşamadım. Doğru ama bunun sebebi kendimi feda etmiş olmamdı. Bir kahraman olmamdı. Sen beni dünya yıkılsa da bırakmazsın zannediyordum. Ama sen beni ilk fırsatta terk ettin. Ben seni eğer dünya yıkılsa da her şeye rağmen bırakmazdım. Ne olursa olsun yanında olurdum. Sen de benim için o fedakarlığı yapardın zannettim. Ama yanılmışım.
Biliyorum hata yaptım. Çok büyük bir hata. Ama lütfen, lütfen bir şans daha ver.
Sana şans vermek bilmiyorum Aslı. Kalbim istemiyor sana şans vermeyi. Çünkü sen o hırsız çantanı çaldığında beni suçladın. Sonra o restoranda yerde gördün beni. Ama ağladığımı da gördün ve yine de sırtını döndün bana. Gerçek sevgi zor zamanlarda gösterilir. Sen o sınavda başarısız oldun Aslı.
Kerem lütfen. Seni seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ne olursun.
Peki ya o zaman şunu sorayım sana Aslı. Eğer ki o adamın sevgilisi olduğunu öğrenmeseydin o zaman ne olacaktı? Bana geri dönecek miydin? Onca parayı bırakıp beni seçecek miydin tekrar?
Şey, ben bilmiyorum.
Şimdi ikiyüzlülük yapmayı bırak Aslı. Hadi, belki de seviyorsundur beni ama bu yeterli değil. Umarım hayatın boyunca bu dersi unutmazsın. Gerçek sevgi test olduğunda ortaya çıkar. Ben on beş yıldır sevildiğimi zannetmişim. Ama meğersem sen benimle hep oyun oynamışsın. Daha iyisini bulduğun an ilk zorlukta beni terk ettin. Sen demek ki böyle birisiymişsin Aslı.
Kerem özür dilerim, yalvarırım. Ne istersen yaparım. Sana sevgimi kanıtlamak için ne olursa yaparım. Nasıl kanıtlayayım he?
Sevgini kanıtlaman için çok fazla an geldi ve geçti Aslı. Maalesef sen hepsinde çuvalladın. Artık bir daha öyle bir şans gelmeyecek. Elveda.
Hayır Kerem, hayır, ne olursun yapma, hayır.
Ah işte yine Aslı ile birlikte inşa ettiğimiz bu eve tek başıma giriyorum. Ah Aslı ah, ama yine de doğru olanı yaptım biliyorum. Her ne kadar bu evin her köşesi bana seni hatırlatsa da ben doğru olanı yaptım Aslı.
Beni sevmeyen birisiyle birlikte yaşayamazdım. Hayat bize bazen acı dersler verir. Bazı insanlar sadece güneşli günlerde yanımızdadır. Ama fırtına koptuğunda gerçek dostlarınızı ve sevgiyi görürsünüz. Ben bir komiser olarak adalet için savaştım. Şimdi kendi hayatımda bir adalet istedim. Belki yalnızım ama onurlu ve huzurluyum. En azından artık yanımda beni sırtımdan bıçaklayacak insanlar yok. Sadece beni seven insanlar var.
Merak etme kardeşim. Abin ne olursa olsun her koşulda senin yanında ve seni asla yalnız bırakmayacak. Abin burada.
Biliyorum abi. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim? Ben de seni seviyorum. Biz kardeşiz. Kardeşler birbirlerini asla yalnız bırakmazlar. Canım dostum benim. Kardeşim.
Ben de seni asla bırakmayacağım abi. Eski gücüme geri kavuşacağım ve her zaman senin yanında olmaya devam edeceğim. Merak etme. Biz hep birlikte olduğumuz sürece kimse bizi yenemez. Kimse bizi yıkamaz. Hiçbir şey.